Aç kapıyı. Aç kapıyı, aç, aç.
Ben mi açacağım?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. İnşallah hayırlı olsun. Herkes yazabilirsiniz. Evet. İçeri gelirim. İlk önce iyi el, iyi ayakta.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya biz çok küçük şeylerde elhamdülillah çok mutlu olduk.
İlk önce burasını bir göster.
Yani burası da her şey koyabilirsiniz.
Bayağı bir alan var. Yani çocukların bisikletleri, kullanmadığımız eşyaları buraya böyle koyabiliriz.
Yukarıda. O yüzden de fazla saati biz bekleriz.
Mehmet koyayım malzemeler.
Hı. Ondan sonra içeride böyle. Bence o
Herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Bugünkü videomuz e, ev turu videosu çekeceğim sizlere. Ev bulduk elhamdülillah. Hem de dış kapısı var. E, tıpkı bu ev gibi hiçbir değişiklik yok. Odaları aynı, salonu aynı, mutfağı aynı. Her şeyi aynı. Ama sadece başka bir yerde, e, biraz uzakta.
ikinci, ikinci sokak.
İkinci sokakta, bu evin ikinci sokağında, arkasında. E, ama e, evin güzel olduğunu düşünüyorum. Hem de zaten biz tamir falan ettirip gireceğiz eğer bir şeyler kırık dökükse.
Yok, her şey tertemiz.
Boya falan da mı yapılmış?
Aynı.
Ben şu anda görmedim ama Rana geldi bana anahtarı verdi. Ben de dedim ki bu ne?
Anahtar nerede?
Şaşırdım. İçeride şimdi alacağım.
Öyle gideceğim.
Hayır, ben hatırladım şu an.
Rabia o çabi de padi. O zaman yenge de yanımda gidecek.
Küçülme. Rabia yenge de gidiyor çünkü beraber yaşayacağımız için beraber bakalım dedik. Neyse, heyecanlıyım bakalım yeni yaşayacağımız sokak, yeni komşular kimmiş bir bakalım artık. Siz de zaten çok çok merak ediyordunuz. Nereye taşınacaksınız, ne zaman taşınacaksınız diye.
Yani bu çok uzun oldu ya bu şey.
İnşallah Rana, bu evde biz daha düzenli olalım, tamam mı?
Bu konu çok uzun oldu. Hı.
Kullanmadığımız şeyleri atalım.
Tamam.
Düzenli olalım, temiz olalım inşallah. O zaman gidelim, yürüyerek gidiyoruz çünkü çok yakın, uzak değil.
Evet, biz şimdi çıktım evden. Yani bu bizim ev.
Bekliyorum, geri gel Allah.
Ondan sonra bu ikinci sokak buradan. Bu ikinci. Ondan sonra burada. Burada. Bu birinci, bu ikinci sokak. Buradan yani çok yakın. Hem de yani tertemiz ev ben zaten gördüm. Ama güzel. Öyle değil, bu, bu ev gibi değil. Boya falan da yaptırdım. Ben o emlakçı oluyorum. Onlar da ben konuştum. Onlar diyorum yani evet bugün olacak. Yani bugün o adamda konuşmadım da, ev sahibi de konuşmadım. O gelecek yani saat beş gibi diyorum. beş gibi gelecek. O zaman onlarla da konuşacağız. Hem de bu bizim burada tanıdıklar da var, teyze falan. Burada yani tanıdıklar var.
Onlarla da konuşacağız. Yani açа idariyim. Ben şimdi sizin göstereyim. Yani ev çok yakın. Bu görüyorsunuz e, bu ev. Ve bu geldiler zaten. Hem de bu kimse evde bu açtım. Yani evde şeyler soğuklar için şeyler satıyorlar. Çocuklar için. Evet, çocuklar için. Bu evde kimse böyle şeyler yaptı. Bu teyze de ev. Evet, şimdi dışarıdası ben göstereceğim size. Bu aynı göz, gözüküyorum. Evet, bu geldim. Bu ev. Dışarısı da böyle kapalı. Yukarıda da biraz böyle. İçeri girelim. Şimdi Neslihan kapıyı açacak. Aç kapıyı. Aç kapıyı, aç aç.
Ben mi açacağım?
Bismillah oku.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. İnşallah hayırlı olsun. Herkes yazabilirsiniz. Evet. İçeri gelirim. İlk önce iyi el, iyi ayakta.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya biz çok küçük şeylerde elhamdülillah çok mutlu olduk.
İlk önce burasını bir göster.
Yani burası da her şey koyabilirsiniz.
Bayağı bir alan var yani çocukların bisikletleri, kullanmadığımız eşyaları buraya böyle koyabiliriz.
Yukarıda. O yüzden de fazla saati biz bekleriz.
Belki koyup zamanı.
Hı. Ondan sonra içeride böyle. Bence o, o yok. Elektrik falan. Bu yok. Bu ne diyorum? Lamba falan. Nerede al? Evet, bu.
Kitchen'da duvar bir sonra yani
Yani bu göstereceğim. Bu tertemiz.
ये बने है
Ondan sonra arkada o şey alıyorum.
ये भी
Çamaşır falan yıkıyorum.
सही नहीं है।
O da göstereceğim.
सही माशाअल्लाह, अलमारी खोल
Evet, burada kapalı.
Evet, evet, ben
Evet.
Allah şükür.
İçeri, içeride.
Bir dakika, ben bir dolaplara bakayım bir kontrol amaçlı.
Temiz, temiz ya.
Olsun, ben bir bakayım da.
Tamam, gel gel. O da göstereceğim size. Yani lamba yok bende. Var. Burada.
Yani tertemiz her yerde.
Bunlar ne Rana? Bunlar neden böyle?
Burada klima takılıyoruz.
Yani sizin geldi
Bu o şey. O oluyorum. Ne oluyorum? O şey.
Bence burası güzel. Bir de banyoya bir bakayım.
Yerde temiz. Banyoda bak.
Banyo da güzel. Banyo da çok güzel. ये तो मजा हो गया फिर।
Nedir abi? Bu ne be? Yukarıda gidelim.
Jump लगा दिए।
Burada da aynı. Nerede?
Maşallah. ये तो surprise होता है आपको।
Evet.
Sürpriz. Burası da yukarı.
Burada tuvalet falan temiz.
Sadece şu duvarları biraz daha yapmaları lazım.
Bir şey olmaz. Ondan sonra dışarıda göstereyim biraz. Yani çamaşırı o kuruyorum burada. Bu biraz böyle. Ama temiz. Yani burada o kadar iş olmuyorum. Na. Evet, şimdi söyle Neslihan söyleyecek.
Vallahi bu kadar beklememe değdi gerçekten de. Ben beğendim evi, hem de temiz. Sadece birkaç sıkıntısı var, onlar da halledilebilir. Onun dışında güzel, özellikle de dış kapısı var. Daha ne isteyeyim? Aşağıda bir de odada böyle e, duvarlarda duvar kağıtları falan vardı, ben beğendim. Burada da böyle yapıştırmışlar. E, böyle ne bileyim görsel mi yapmaya çalışmışlar ne?
Hmm.
Yani anlayacağınız güzel ev, temiz. Bence burası yaşanılır bir yer. Sen dışarısını gösterdin mi?
Evet.
ये दरवाजा अंदर भी लगे।
Tamam.
O zaman artık biz kapatalım. İnşallah tekrardan videomuzu açalım.
Evet. Bu ne yapıyorum?
Evet, şu anda biraz evi süpüreyim dedim.
Hmm.
Firoza! Firoza var ya, çok yaramaz gerçekten yani. Ali hiç Fatma'yı ağlatıyor. Bilmiyorum neyini aldı onu.
Elma aldım.
İlk önce biz şu kızları mı sustursak acaba?
Bunlar böyle çalışıyor.
Sen sustur Firoza'ya da ver ona ne istiyorsun.
Bitti oldu şu an. Ne oldu? Bak bir de gülüyorum ya. <laughs> Ne yapıyorum? Sen bak.
Firoza! जल्दी क्या लेना इसमें?
Yiğidin. Yiğidin.
मैं आपको और देती हूँ, इसको नहीं देना। चलो मैं आपको एक दूंगा बड़ा।
E.
ठहरो, मैं इसको बाहर निकालूं पूरे को।
Evet. Yani ev.
Evet.
Ev konusu.
इधर आओ, मामा पास आओ, मामा मैं देता हूँ।
Ev konuğa gelelim. Ev konuğa gelelim.
एक मिनट चुप करो, बात करो इधर।
Çalo çup kar.
Ev konusun, ev konusuna geleceksek e, ev işi final oldu.
Evet.
Anlaştık.
Yani bugün yani para verecektim ama o adam gitti. O adam gitti.
Yani şöyle diyeyim. İki aylık depozito istiyorlar. İki aylık depozitonun dışında bir tane kira var. E, kiramız yirmi bin rupi. Onun dışında e, depozito kırk bin rupi.
Kırk bin.
kırk bin rupi. E, onun dışında e, emlakçıya, yani bize gösteren adama on bin rupi veriyoruz. Yani kiranın yarısını. Onun dışında evrak hazırlanacak, ev sözleşmesi. İşte biz burada kiracıyız, burada oturuyoruz falan diye. Üç tane. O da bin rupi.
Hmm.
Yani toplamda yetmiş iki bin rupi yapıyor. Bu parayı vereceğiz. Ondan sonra evin anahtarını alacağız. Gideceğiz, temizleyeceğiz.
Anahtar zaten aldım.
Biz de zaten ama tam, tam olarak anlaşmış olacağız.
Hmm.
Yani ev, evimiz tabii taşınabiliriz o zaman.
Yani taşınabilirsiniz o zaman. O zaman bir şey diyeceğim.
Ee,
Yani sağ olsun e, abla da. Ne?
Nur ablaya çok çok teşekkür ediyorum. Zaten kendisi yorumlara da yazıyor her zaman.
Hmm.
Ablacığım gerçekten de sana buradan da çok çok teşekkürler ediyorum.
Bak bak bak. Bu nasıl <laughs> sana bakıyorum, sen ne konuşuyorum. Bak böyle sana bakıyorum sanki hiçbir şey bilmiyorum. Yani bu biraz ağlıyorum o zaman bu böyle yapıyorum.
<laughs> Aynen öyle.
Yani o yüzden de o yüzden de
Neyse, Nur ablaya ve gerçekten de bana destek olan herkese çok çok teşekkür ederim Nur ablanın sayesinde.
şimdi bak uyuyacak. Bu ağlıyorum ondan sonra hemen uyuyorum.
Uyuma, uyuma sakın.
Bilmiyorum neden bu böyle yapıyorum.
Sen elma yemeyeceksin mi daha? Elma yiyeceksin ama bir dakika uyuma.
Evet.
Elma yiyecek mi?
Evet yani sana ev nasıl yani
Ben çok beğendim Evrana.
yani siz de söyleyebilirsiniz yani ev nasıl.
Özellikle de boya olması benim için çok önemli bir şeydi.
Hem de bir şey daha var. Hem de yani o şey oluyorum un kapıda.
Ön kapı var bir de.
Evet bu kapalı.
Tam olarak kapalı, yani etrafı çevrili.
Hmm,
Yani oraya istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Çocukların bisikletleri, eşyaları falan kullanmadığınız depo olarak kullanabilirsiniz.
aynen.
Oturabilirsiniz sandalye alıp.
Aynen.
Yani aynen öyle, çok şeyler koyabilirsiniz.
Yani çok şeyler orada koyabilirsiniz.
Motoru mesela oraya park edebilirsiniz.
Yani o yüzden mutluyum dış kapılı bir ev bulduğumuz için. Zaten sohbet videosunda da ben demiştim keşke böyle bir ev bulsak dedim.
Hmm.
Arkadan müzik gelmiyor değil mi?
Elhamdülillah. Yani artık geldi.
Aynen öyle. Elhamdülillah ev bulduk.
Hmm.
Allah'a şükürler olsun. Size de gösterdim zaten. Umarım ev videomuzu beğenmişsinizdir. Artık videomuzun sonuna geldik. Hepinizi buradan çok çok öpüyoruz. Hepinizi Allah'a da emanet ediyoruz. İnşallah tekrardan yeni vloglarda, yeni videolarda, yeni ev taşıma videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Söyle hoşça kalın.
Bu da batarya o oldu. Tamam, bay bay.